Arkadaşlar, 2021 TYT'de çıkmış fonksiyon sorusunun benzeriyle beraberiz. Bu soru grafik sorusu, grafik okuma ve fonksiyondaki dört işlemi birleştirme sorusu olmuş. Bize iki tane grafik vermiş. Biri eksi g, biri f artı g. Buradaki a değerlerini vermiş. Şimdi alttakinde a değerini yazınca neye gidecekmiş? 3'e. Yani f eksi g'de a yazdığım için fa eksi ga 3'müş demek ki. Hatta bana soruda çarpımlarını da vermiş. A'yı dağıttığımda FA çarpı GA kaça eşitmiş? 10'a. Çarpımı 10, farkı 3 olan iki tane sayı arıyorum. 5 ile 2'yi çarpınca çarpımı 10. Bunları birbirinden çıkarttığımda da 3 oluyor. Demek ki FA 5, GA da 2 olacaktır. Bizden B değerini istiyor. Onda da F artı G'de A değerini yazınca B'ye eşit olacakmış. O zaman şunu söylüyorum. FA artı GA demek ki B'ye eşitmiş. Ben FA'yı 5 bulmuştum. GA'yı da 2 bulmuştum. Toplamları kaç oldu? 7. Benim cevabım 7 geldi.